Gılgamış Destanı. Zamanın henüz adının bile olmadığı çağlarda dünya gençti. Toprak yumuşaktı. Tanrılar insanların nefesini hissedecek kadar yakındı. O çağlarda şehirler yeni yeni yükseliyordu. Ve şehirlerin en görkemlisi Uruk idi. Uruk surlarla çevriliydi. Ama o surlardan daha sert, daha yüksek, daha korkutucu bir şey vardı. Onun adı Gılgamış idi. Gılgamış Uruk kralıydı. Ama o yalnızca bir kral değildi. O tanrısal bir güce sahipti. Vücudu insan gibiydi. Ama gücü insan sınırlarını aşardı. Tanrılar onu iki parça tanrı, bir parça insan olarak yaratmıştı. Bu güç Uruk için bir nimet olmadı. Bir lanet oldu. Gılgamış geceleri uyumazdı. İstediğini isterdi. İstediğini alırdı. Gençleri savaşlara sürerdi. Yaşlıları sustururdu. Halkı onun adını fısıldayarak söylerdi. Uruk halkı tanrılara yakardı. Gözyaşları taşlara düşerdi. Dualar göğe yükselirdi. Ve tanrılar bu yakarışı duydu. Tanrılar bir araya geldi. Gök tanrıları konuştu. Toprak tanrıları sustu. Bilgelik tanrıları düşündü. Sonunda karar verildi. Gılgamış'a bir denge yaratılacaktı. Toprağın bağrından bir varlık şekillendirildi. Çamur yoğruldu. Rüzgar üflendi. Yaşam verildi. Onun adı Enkidu'ydu. Enkidu şehirden uzakta yaşadı. O hayvanlarla birlikteydi, onlarla koştu, onlarla içti, onlarla uyudu. Medeniyeti bilmezdi. Kanunu tanımazdı. Ama doğayı anlardı. Fakat kader onu Uruk surlarına doğru çağırıyordu. Bir kadın gönderildi. Bilgi taşıyan, şehir kokan, Enkidu onunla insan oldu ve doğadan koptu. Artık hayvanlar ondan kaçıyordu. Ama insanlar ona bakıyordu. Enkidu Uruk'a geldi. Ve o gün iki kader karşılaştı. Gılgamış ve Enkidu. İlk karşılaşmaları savaştı. Taşlar çatladı. Duvarlar titredi. Ama bu savaş bir ölüm getirmedi. Bir bağ getirdi. Gılgamış ilk kez eşitini buldu. Enkidu ilk kez dost buldu. Ve dünya ilk kez nefes aldı. İki dost birlikte yürüdü. İki dost birlikte güldü. İki dost birlikte sınırları zorladı. Ama güç her zaman daha fazlasını ister. Gılgamış ün peşine düştü. Adının göğe yazılmasını istedi. Sedire ormanına gitmeye karar verdi. Orası kutsaldı. Orası yasaktı. Ormanın bekçisi Humbaba'ydı. Nefesi ölüm, sesi lanetti. Ama Gılgamış korkmadı. Enkidu da geri dönmedi. Birlikte savaştılar. Ve Humbaba'yı öldürdüler. Orman kesildi. Ağaçlar devrildi. Tanrılar öfkelendi. Ama asıl felaket henüz gelmemişti. Tanrıça İştar Gılgamış'a baktı ve onu istedi. Ama Gılgamış onu reddetti.
Bu reddediş tanrıların onurunu paramparça etti. İştar gökten boğayı indirdi. Göksel boğa yeryüzünü titretti. Ama Gılgamış ve Enkidu onu da öldürdü. İşte o an tanrılar karar verdi. Bir bedel ödenecekti. Bu bedel Enkidu oldu. Enkidu hastalandı. Günler geçti. Geceler ağırlaştı. Gücü eridi. Nefesi kısaldı. Ve Enkidu öldü. Gılgamış çığlık attı. Dağlar yankılandı. İlk kez gözyaşı döktü. İlk kez ölümle yüzleşti. Dostunun bedenini günlerce bırakmadı. Çünkü kabul edemedi. Ama çürüme başladı. Ve Gılgamış anladı. Güç yetmez. Zafer yetmez. Tanrısal kan yetmez. Ölüm herkesi bulur. İşte o an Gılgamış yola çıktı. Ölümsüzlüğü aramaya. Dağları geçti. Çölleri aştı. Karanlığa girdi. Güneşin doğmadığı yollardan yürüdü. Korkunun kendisiyle konuştu. Ve sonunda Utnapiştim'e ulaştı. Tufandan kurtulan insana. Ölümsüzlüğü taşıyana. Ama cevap acıydı. Ölümsüzlük insan için değildi. Yine de bir bitki verildi. Gençliği geri getiren. Gılgamış onu aldı. Ama yorgunluk en güçlü kralı bile yener. Uyudu. Ve yılan geldi. Bitkiyi aldı. Derisini değiştirdi. Gılgamış uyandığında elleri boştu. Ve işte o an en büyük gerçeği öğrendi. Ölümsüzlük bedende değildir. Ölümsüzlük yapıdadır. Hikayededir. Hatırlanmadadır. Gılgamış Uruk'a döndü. Surlara dokundu. Taşlara baktı. Ve anladı. İnsan ölür. Ama hikayesi kalır. Gılgamış öldü. Ama adı binlerce yıl sonra bile hala anlatılıyor. Çünkü bu destan, ölümsüzlüğü bulan bir kralı değil, ölümlülüğü kabul eden bir insanı anlatır. Ve bu yüzden Gılgamış asla ölmez.